Burası Trabzon, Tonya'ya bağlı Derinoba Yaylası. Derinoba Yaylası'nın içinden böyle bir ırmak geçiyor. Evet, bugün hava güzel. Hayvancıklar, sığırlar otlanıyor, yayılmış meralarda. Evet, bu da benim kardeşcağızım. Çoban Ahmet. Çoban Ahmet. <laughs> Evet, doğal çiçekler. Her yerin çiçekleri güzeldir. Ama eğer çiçekler böyle dağ başında olursa, dağ çiçeği olursa çok daha da güzeldir.
Al sana çiçek abi.
Evet. Teşekkür ederim biraderim, brother'ım.
Brother.
<laughs> Ne güzel. Dağ çiçekleri. Evet.
Ne diyor şey? Ot bunlar diyor ya.
<laughs> Evet. Doğru, ot. Ama böyle, ama böyle bir yerde olursa çok daha güzel.
Siu, siu.
Her şeyin doğalı, her şeyin katıksızı, hormonsuzu güzeldir. İnsanların da öyle. Sadece doğanın, tabiatın, çiçeklerin değil, otların değil, bitkilerin, yiyeceklerin değil. Her şeyin, herkesin, hayvanların dahi doğalı güzeldir. Şuna bak, zil gibi su, buz gibi. Buz gibi. Bu suda elini yirmi saniyeden fazla tutamazsın suyun içinde. O kadar. Bunlar da nane.